Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu benim yani YouTube'da sevdiklerim için olabilir belki. Bir duyuru olacak. Biliyorsunuz ki ben bir YouTube kanalı açtım ve düzenli bir şekilde buraya video atmam gerek. Evet, bunu biliyorum ben. Ama atamıyorum, atmıyorum. Neden? Şu yüzden ben normalde bir sürü ama bir sürü 5-6 tane 5-6 gün ard arda vlog çektim. Ama bu vlogların hiçbirini birleştiremiyorum. Bundan dolayı size böyle part part, birinci parttan çık, ikinci parta git şeklinde uğraştırmamak istediğim için de atamıyorum. Şöyle bir iki aya falan ben kendime bir GoPro alacağım arkadaşlar. O GoPro'dan çekeceğim videoları yayınlayacağım. Sırf sizin için arkadaşlar, video yayınlayabilmek için GoPro alacağım. Çünkü ben bu işi daha böyle bir ciddiye alıyorum. Böyle işimmiş gibi görmeye çalışıyorum. Görüyorum da. Ama dediğim gibi video atamıyorum. Ve yani GoPro alınca bence düzenli bir şekilde video atarım. Yani onun da falan bir güzel bir GoPro fiyatında uygun bir GoPro bulabilirsem alacağım arkadaşlar. O zamana kadar siz de eğer yorumlara açık olan videolarıma veya bu videomun da yorumlara açıksa uygun fiyata bildiğiniz GoPro'ları aşağıya yorumlara yazar mısınız? Kapalıysa da yorumları normal başka videolarımın altına yorum yazar mısınız arkadaşlar? Çünkü ben cidden yani bu işi ciddiye alıyorum, böyle yani videolar, içerikler üretmek istiyorum. Ama dediğim gibi yok. Ama belki yakın zamanda böyle bir şeyler çekebilirim ayın 10'u gelmeden. Yani böyle YouTube'dan araştıracağım. Çünkü yani düşündüğümde aklıma çekecek içerik olarak vlog geliyor. Yani daha böyle çok challenge falan çekmedim biliyorsunuz. Belki challenge çekerim. Böyle içeriklere bakacağım. Aynısını dışa aktarmayacağım. Yani şu şekilde yapacağım. Bakacağım. Oradan esinleneceğim bir iki kanala bakıp. Ondan sonra da eğer aklıma bir şeyler oluşursa, aklıma bir şeyler yatarsa ben size çağıracağım bir hafta sonu falan. Neyse birlikte de çekeceğiz arkadaşlar. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Cidden ben işimi ciddiye alıyorum. Ve yani GoPro falan alacağım. O şekilde video çekeceğim. <laughs> YouTube'cum lütfen yapabilme <laughs> şansınız varsa <laughs> buradan YouTube'a sesleniyorum arkadaşlar. Yapabilme şansınız varsa canım arkadaşım YouTube'cum, Kısa video oluşturmama izin ver. Çünkü en azından yani kısa video atabileyim YouTube'cum. Yani uzun video atamıyorum alanım olmadığı için telefonumda. Arkadaşlar diyeceksiniz ki bazı kişiler belki adını onun uygulaması. Arkadaşlar uygulaması silsem de artık böyle dolmuş ki <laughs> telefon. Hiçbir şey yaramıyor, fayda etmiyor. Ha, ben bütün uygulamalarımı sildim, işlemlerimi falan tabletimden uyguluyorum artık. WhatsApp falan da sildim. Tabletimde WhatsApp var. Hatta şu şekil göstereyim. Şöyle. Bir dakika. Bakın. Oyunlarım. Bakın şurada WhatsApp var gördüğünüz gibi. WhatsApp'ım falan hepsi tabletimde arkadaşlar. Dediğim gibi ciddiye alıyorum. Uzun video atamıyorum YouTube'cu ayın 10'una kadar. Eğer ayın 10'unda güzel bir kamera bulabilirsem GoPro, kamera değil GoPro alacağım arkadaşlar. YouTube'cum ne olursun kısa video çekmeme izin ver. Lütfen YouTube'cum ne olursun. Yalvarıyorum sana, kısa video çekebileyim ben. Ki en azından yani dediğim gibi uzun video atabilene kadar, yani ayın 10'una kadar falan yüksek ihtimalle bari kısa video atabilirim. Evet, kanalımda bir sürü kısa video var sesli. Çünkü yani kısa video atayım bari diyorum. Tabletimden ses açıyorum. Hatta bir videoda da tabletim şöyle görüküyor arkadaşlar. Fark ettiyseniz şöyle görüküyor tableti. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoda bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer abone olup bildirimleri açarsanız ayın 10'unda falan zaten göreceksiniz arkadaşlar. Umarım beni bu platformda seversiniz. Ben sizleri çok seviyorum. İşimle ciddiye alıyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Tabi istemiyorsanız abone olmayabilirsiniz. Bu size bağlı. Zorunlu bir şey değil. Her girdiğiniz kanala abone olmak zorunda değilsiniz. İsterseniz olun, istemezseniz olmayın. Ben sizi zorlamayayım. Görüşmek üzere.